Selam arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynuyoruz Brookhaven'da. Hem Adopt Me'de niye benim zıplamam böyle zıplıyor? Arkadaşlar bu pet şey alınıyor. Bu güncellemede alınabiliyor sadece. Ben öyle biliyorum, başka bir güncellemede alınmaz. Şurada Minions yazıyor ya. Buradan şu en üstteki şeye tıklayıp arkadaşlar onu anlatırken bir şey göstereceğim. Ben bir tane adama bir tane petimi verdim. O da bana nerede? Uçan halı verdi. Uçan halıyla artık şey yapıyorum. Hem telefon şarjdayken şey yapayım. Şarjdayken. O yüzden şeyler düşüyor. He böyle dursun. Birazcık ses olacak o yüzden. Ya da şimdi şarjdan çıkarabilir miyim? 42'ymiş, çıkarayım o zaman. Yere at şunu. Yerde dursun. Bu petin ismini Tatlış ben koydum. Tatlış kalp. Çünkü çok tatlı. Biraz deneyelim görüntüsünü göreceksiniz zaten. Arkadaşlar hadi yüklensin. Buraya geliyorsunuz. Buradan da bu ne talk yazısına tıklayıp burada bir şeyler yazıyor.
This is a really special day for me.
Onları atlayınca size bir tane yumurta veriyor. Ben yaptığım için vermiyor. Yapınca vermiyor. İşte yumurtadan sonra görevler, işte o görevleri yapınca da şey yapıyordur, bir şunları atlayayım. O görevleri yapınca da bu petten veriyor. Ama tek bir kere yapabiliyorsunuz. Başka şeyleri nasıl alacaksınız petleri? Şuradan pet shop'a. Hayır, pet shop değil, pet shop başka. Pet shop burası ama pet shop değil. He, bu binaya geliyorsunuz. Bu binanın içine giriyorsunuz ama göründüğü kadar küçük bir şey değil. Bu koskocaman bir yer. Şimdi girince zaten göreceksiniz. Pets yazıyor ya, kırmızı ok işte. Buraya gidiyorsunuz, orada bebekler var diğer tarafta. Çünkü baby yazıyor. İşte buradan yumurta alabiliyorsunuz. 600 paraymış, almayacağım. Bence kazık. Zaten benim 600 parayı ancak işte. Bu da şey, işte istediğiniz yumurtadan alabiliyorsunuz. İlk başta size ücretsiz bu yumurtadan veriyor. Aslında o 1405 dolarmış.
O ben de oyunun en son gelen peti var. Ben şu an iyi bir şey oldum. Şu ağaç resmi çıktı ya altta. Üstüne tıklayınca okla yerini gösteriyor. He, doğru yere tıklamışım. <clears throat> Okla yeri gösteriyor. Hadi yüklensin. Kapıdan girince böyle beyaz ekran çıkıyor. Şu an video çektiğim için bence o kadar. Heh. Yok. Şimdi uçan halımızı atlayıp oraya kadar gidelim. Arkasından da böyle gökkuşağı çıkıyor. Bakın işte tam yerine böyle gösteriyor size. Oo çocuğa bak, oha çocuk benim hızlı. Bir de patenli. Arkadaşlar buraya para verip girmişler enayiler. Buradan böyle şu yatağa tıklayıp buraya girebiliyorsunuz. Aa, şu ay yazısı da Pet'in uykusu geldi. Ay yanlışlıkla ben yattım. Pet. Allah'ım. Ya bizim pet nerede? Ben petimi takmadım ya. Allah'ım ya, benim oğlum mu? Oo. Dur kızım mı olmuş? Kızımız isteyen gitsin gitsin. Ve tatlış burada. Tatlış gel. Şuraya yat. Tatlış kalp ya koydum ismi. Hem buradan çıkarken arkadaşlar para istemiyor. Normalde o kapıya doğru yürüyünce çıkabiliyorsunuz ama sakın şu parmağı basmayın, şu parmak işaretine. Yoksa paranız gidiyor. Tatlış neredesin oğlum, neredesin? Tatlış orada mısın? Hey tatlış gel lan hele be. Benim ismim de Türkiye vs Yunanistan. Ya kendi ismi ben çok komik koydum. Türkiye vs Yunanistan. Hem böyle kafa kendiniz isim koyunca böyle şey C gibi bir şey oldu işte.
Ben zaten videolarımda Roblox'ta oyunların ismini yazarken onu koyuyorum. Mesela Adopt Me oynuyorum. Adopt Me yazarken oraya şey koyuyorum ama Roblox'ta koymuyorum. Banyo istiyor. Şu işaret banyo anlamına geliyor. Allah normal bomboş aldı. Hem alırken de bir tane adamın böyle halı sürdüğünü gördüm de farklı gibi hatırladım. Bu halı almayacaktım da aldım. Adama pet verdim. O da bana bunu verdi. Hem çok sahte bir pet verdim sanırım. Okumadım. Rare'ım Legendary mi? Sanırım Legendary olabilir de. Legendary nasıl olacaktı? Rare falan. Common sanırım. Adamda kaykay var bizde. Bet kaykay. Kaykay diyor. Paten. Arkadaşlar bakın. Hem bu uçan halı suyun üstünde de uçuyor. Ama böyle yükseğe doğru kalkmıyor. Hem şu zıplamaya basınca zaten o havaya uçmuyor tabii ki. Şurada üstte edit yazıyor, yeni edit düzenle demek. Ama evi düzenlemiyoruz. Böyle eve yeni şeyler ekliyoruz. Bunların yerini değiştirebiliyoruz. Mesela bu koltuğu buraya. Şu yukarıdaki şu koltuğun üstünde var ya şu. Üstüne çıkayım. He, üstüne çıktığım şey var. İşte oraya. Oraya da. Orayı da mesela buraya koydum ya da şuraya koydum çöp kutusunun üstüne. Çöp kutusunda mesela buraya alabilirim. Neyse. Öğrendiğiniz kesin. Bence öğrendiniz artık. Aa, event 6 gün sonra bitecek gibi bir şey diyor. Ya bu evin event bitmesin. Çok güzel. Buraya ben şunu buraya alayım. Şuradan da böyle döndürebiliyorsunuz. Bunu söylemeyi unuttum. Buraya da bir tane dolap koyacağım ya. Böyle biraz olmaz. Edit'e bastı. Buna bastı. Dolabın İngilizcesini unuttuğum için arayacağım. Allah'ım ya, ne oluyor? Para gitmedi değil mi? Ben çünkü bir şey almadım. Allah yanlış bir şey yapmış. Allah Ya. Hep fal şey duvar da. Adır duvar değilmiş, normal bir şey. Şey. Sapla. Gerek yok ona. Neyse o da olabilir, ben sonradan eklerim. Bilgisayardaki hesabım da bu vardı da Allah telefonu elimden kaydı koltuğa. Koltukta. Buga mı girdim? Ya. Tamam. Ve videoda da buga girmem zaten. Allah'ım. Ben bunu parayla mı aldım? Yok zaten varmış. Şu evi dışarı yapacağım. Sadece şu yatağın rengini değiştirebilirim. Hem benim tek bir tane uçan halım yok. Bu da daha bir sürü arabam var yani. Bisikletim falan. Bisikletim var bir de arkadaşımın verdiği şey var. Hem o bisikleti de arkadaşım verdi. Neredeyse bütün arabaları arkadaşım verdi. Yani sadece iki tanesini, bisikletle şu pateni verdi. Bakın. Paten de böyle. Güzel. Bisiklette böyle bisiklet sürebiliyor. Bir de bu motoru kendim aldım. Bu motor da hızlı da kullanılması zor. Bence en iyisi şu uçan halı. Uçan halıya bak. Hem uçuyor yani. Benim bir bacağım kadar yüksekti. Zıplayınca düşüyor mu? Yok hala orada. Bak aynen bir bacağım kadar. Aynen. Hem bu havaya kalkmıyor. Demiştim zaten. Video uzamaya başlıyor biraz da. Uzamaya başlıyor biraz. Hem yeni karakter yapayım mı? Ben arkadaşlar şuradaki oka basıyorsunuz. Burası açılıyor. Buradan da dress up'a basıyorsunuz. He, burası çıkıyor ya. Hem karakter kaydedebiliyorsunuz buraya. Bir tane karakter yaptınız mesela. Ne yapalım? Baby'ye gelelim. Baby yazan yere. Bebek. Ama yani büyük insanlar da yani benim gibi bebek gibi şu kadar benim bacağım kadar olmayan bebekler gibi olanlar da kullanabiliyor yani. Biz de kullanabiliyoruz. Generale basayım. Generalde Ben mesela bu altı giydim. Şu eteği giyeceğim. 600 paralık kazık. 600 dolar mı? 600 dolar diyor. Bizim 700 dolarımız falan var. Generale bastım bu üstlerde de. Ya kız erkek ayarlamadınız mı? Arı yanlışlıkla kız tişörtünü giydim, bana aferin, çok tipsiz oldum. Ha mesela bu üst iyi. Bu üst de iyi. Neyse bu üst kalsın mesela. Bunu yaptınız. Şuradan save yazıyor ya üstte. Save outfit. İşte ona bastınız. İsim yazıyor. 45 şey kullanabiliyorsunuz sanırım mesela ki. Tamam işte buraya basıp bir tane isim yazıp save'e basıyorsunuz. Ben cancel'e basacağım. Çünkü kaydetmeyeceğim. İşte ondan sonra bu karakteri şu en alttan şey seçip şey yapabiliyorsunuz. Onu seçebiliyorsunuz. My Roblox Avatar'da Yes'e basıyorsunuz ve kendi avatarınıza geri dönüyorsunuz. Hay benim petim. Başımın belası oldu bu pet ya. Hep bir şey istiyor, hep bir şey. Video şansı. Video çekmesem şu an. Bir de hastaneye gitmek istiyorum. Allah'ım. Next home'a basıp da yukarıdan evden çıkabiliyorsanız. Ama arkadaşlar hani yukarıda dolar sayısı var ya. Yani para ama şey dolar logosu olduğu için dolar diyorum. İşte dolar var ya, para işte. Neyse ne. Oranın üstünde şu an başka bir şey var bende ama sizde o para gözüküyor. Ya yemekte mi? Yemekte mi? Yeter ya, yeter oğlum, yeter. Elimden buradan koyayım. Allah'ım uykudan şu şeyi yiyemiyor. Nereye gitti şimdi, ben onu nasıl bulacağım? Sen mi çaldın lan?
Deli KRJ. Deli KRJ kim ya? Oğlum gidip okula, okulda belki olur. Bizim uçan halı burada. Şu kaykaylıyı geçtik. Please pet diyor. Bende pet yok kardeşim. Bende uçan halı var. Ama uçan halıyı ben hiç kimseye veremem. Sadece bazı arkadaşlarım Adopt Me oynamayı seviyorsa ve oynuyorsa onlara verebilirim. Yabancılara vermem de. Az önce oynarken yabancıya bir tane pet verdim. O bana uçan halı verdi zaten. Başka niye vereyim? Ya uyu ya uyu. Oha! Direkt bir tane görev istedi Allah'ım ya. Junior yazıyor. Yere bırak şimdi. Şuna bir yemek vereceğiz. Heh, şunu al yapayım. Hem basılı tutunca şey normal direkt elinize gidiyor basılı tutunca oraya. Hadi ye ya ye. Çocuk olmak istiyor. Aa, ama istemiyor. Niye okuldan çıktım ya? Şimdi okula tekrar girene kadar akşam olacak. Hatta bu video 17 dakikadan 30 dakikaya çıkacak. Hadi tekrar gittik. Ya direkt yüklensin he. Direkt yüklendi bu sefer. Gel lan. Çabuk ye bak işimiz var. Ay iç. Ye diyor. Neredesin pet? Basılı tuttum yine basılı tuttum yine geri geliyor. Hem iki kere basılı tutmuyorsunuz. Pet'i mesela çıkarttınız. Basılı tutunca geri geliyor. Basılı tutunca tekrar oraya kaldırıyorsunuz. Aa, okul da istiyor. Zaten okuldayız. O su içmeyi istedi gitmiş. 10 saat sonra. Hala olmadı ya. 10 saat sonra. Hala olmadı. 10 saat olmadı ki. He. Şükür ya.
Hadi çabuk şey yap ya, işimiz var, işimiz. Bu videoda çok şey yapacağız zaten. Video 18 dakika oldu zaten. Her şeyi yapacağız zaten. Her şeyi yapacağız. Ya zaten 1000 tane şey yapacağız zaten ya. Zaten 1500 tane şey. Habire zaten. Zaten demek için zaten bir şey diyorum aslında. Hadi uçan halıdayken o zıpladı o zıpladı. Uçan halı nerede? Ya 19 dakika oldu. Tam 19 dakika. Uçan halım nerede? Ay trafiğe basmışım da şey ya. Oha! Akşama kadar böyle mi yapacağız? Bir şuradan bakayım diyorum. Bu içeri giriyor ya. Hadi bak şuradan bakınca uçan halıyı görüyorum. Ya! Neyse boş ver, şuradan tekrar şey yapacağım. Bu kadar kolay. Heh. Yanlışlıkla az önce başka arabaya tıkladım da zaten bir şey olmaz. Tekrar uçan halıyı spawn yapayım. Hadi duşunu al. Yemeğimizi yedik zaten. Sen yedin de ben daha yemedim. Ben de birazdan yerim. Sen burada duşunu al, ben mutfağa gidip bir yemek hazırlayayım. Hadi şu yerden yemekleri hazırlayayım. Yemekleri hazırlıyorum. Yemekleri hazırlıyorum. Danslarımızı ediyorum. Dansları ediyorum. Mal mıyım lan ben dans ederek yemek hazırlıyorum. Aa, duşunu almış yanıma gelmiş. Ya tatlış değil lan, tatlış. Tatlışsın. Birazcık sen burada uyu, ben bir şey yapıp geliyorum. Ya doğum günü pastası hazırlayayım da yiyeyim şurada. He. Şimdi şurayı koyayım. Tatlış gel oğlum. Baba geldi. Oğlum. Arkadaşlar zaten bir şey yapmadık burada. Yani Adopt Me oynadık bu bölümde de. Hem bir tane daha bug gösterip, yani bug gizem gösterip bir şey yapacağım yani. Bakın şu duvarın içinden koltuğu biraz yan yapıp geçirmeniz lazım. Yoksa geçmiyor başka şekilde. Ay yanlışlıkla sele basıyordum.
Arkadaşlar böyle. Bayağı böyle çevirmemiz lazım sanırım. Yok ya, böyle olur olur. Niye olmuyor? Sanırım bu evde o olmuyor. Ya da ben ters tarafa mı çevirdim? Böyle mi oluyor? He, oldu az önce, gördüm. Az önce sanki... Neyse anladınız işte. O duvarın içine koltuğu koyuyorsunuz da koltuğun yarısını o duvarın içinden geçirip başka bir tane dünyaya ışınlanıyorsunuz gibi bir şey oluyor. Ha, bizim koltuk tekrardan eski yerine gelmiş işte. Buraya ya da orada da olur, orası bence daha kolay olur da biz buradan yapmaya çalıştık. İşte buradan böyle şey yapıp koltuğun duvarın arkasındaki yerine tıklayıp oraya oturup şey yapıyorsunuz. Sepeti envanterime geri alayım, kullanayım. Yoksa görev isteyecek şimdi. Koltuk işte bunun içinden geçiyor. O içindeki tarafa oturuyorsunuz, duvarın arkasındaki tarafa. Yani bulutlu bir yere giriyorsunuz. Sonra editten stuff'a basıp şuradan bazı eşyalarla evin tepesine çıkıyorsunuz mesela. Bu eşyayla. Oha lan, bu ne? Oha. Oğlum çok iyi şeymiş de. Bence kötü. Heh. Ya bence anlamışsınızdır. Başka bir yer işte oralardan gezip oraya gizli bir tane ev yapabiliyorsunuz. Bu videoyu burada kapatıyorum. Kapatacağım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bir de dans ederek hoşçakalın diyeyim. Hoşçakalın.